Merhaba sevgili öğrenciler. 1. sınıf matematik ders kitabı 85. sayfamızda bulunan doğal sayılarla çıkarma işlemi konumuzu hep birlikte öğreneceğiz. Evet, öncelikle çıkarma işlemini tanıyalım. Birlikte yapalım. 8 çocuk bahçede yakan top oynuyor. Çocuklar bu oyunu oynarken çok eğleniyor. 2 tanesi yandı. Oyundan çıktı. 6 çocuk oyuna devam etti. 8 çocuk var bahçede. 2 tanesi yanarak oyundan çıkıyor. Evet, oyun oynayan 6 çocuk kalmıştır. 6 çocuk bahçede yakan top oynuyor. Spor yapıp sağlıklı kalıyor. 2 tanesi yandı. Oyundan çıktı. 4 çocuk oyuna devam etti. Üçüncü resmimize bakıyoruz. 4 çocuk bahçede yakan top oynuyor. Takım olmaktan zevk alıyor. Bir tanesi yandı. Bir tanesi çıkmış. 3 çocuk oyuna devam etti. Evet, 3 çocuk oyuna devam etti. Son resmimize bakalım. 3 çocuk bahçede yakan top oynuyor. Oyunun biteceğini düşünüp üzülüyor. Son oyuncu da yandı. Oyundan çıktı. Artık ortada yanacak oyuncu kalmadı. Böylece oyun bitti. Evet, kitabımızın 86. sayfasında birlikte yapalım kısmı var. Aşağıdaki hayvanlardan seçilen kadarını ayıralım. Kalan hayvanların sayılarını söyleyelim. Akvaryumdaki 6 balıktan bir tanesi çıktı. 5 balık kaldı. Ağaçtaki, bakın ağaçta toplam önceden 6 kuş vardı. Kuşlardan 3 tanesi bakın ayrılıyor ağaçtan. O zaman 3 tanesi uçtu. Geriye kaç kuşumuz kaldı? 3.
Evet, buraya da 3 kuş kaldı yazıyoruz. Ormandaki iki kaplumbağadan, evet iki kaplumbağadan bir tanesi ayrılıyor bakın. Geriye bir kaplumbağa kalıyor. Yazalım. Ormandaki iki kaplumbağadan bir kaplumbağa ayrıldı. Geriye bir kaplumbağa kaldı. Ormandaki kaç aslan var ilk başta? 3. 3 aslandan bakın bir tanesi ayrılıyor oradan. Ne diyeceğiz? Bir aslan ayrıldı. Geriye kaç aslan kaldı? 2. 2 aslan kaldı. Yandaki kurbağalardan 5 tanesini seçelim. Kalan kurbağa sayısını söyleyelim. Evet, seçelim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane kurbağayı seçtik. Geriye kaç kurbağamız kaldı? 2. Evet, buraya yazalım. 2 kurbağamız kalmıştır. Kitabımızın 86. sayfası, 87. sayfasındayız. Önder, Ebru, Reyhan ve Tarık evlerinden okula gidiyorlar. Bakın Tarık, Reyhan, Ebru ve Önder okula gidiyorlar. Okula ulaşmak için parçalardan oluşmuş yollar kullanıyorlar. Yolların bir kısmını yürüdüklerine göre aşağıdaki boşlukları örnekteki gibi tamamlayalım. Evet, bakalım. Önder 12 parça yolun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki Önder buradan gitmiş okula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir de kendi üzerinde durdu. 12. Önder 12 parçalı yolun bir parçasını yürüdü. Okula ulaşmak için 11 parça yolu kaldı. Ebru 9 parçalı yolun 2 parçasını yürüdü. Okula ulaşmak için, evet, 9'dan geriye 2 tane sayacağız çocuklar. 9'dan geriye saydığımız zaman iki parmağımızı açıyoruz. 9'dan geriye sayıyoruz. 8, 7. Evet, buradaki boşluğa kaç yazacakmışız? 7 parça yolu kaldı.
Reyhan 17 parça yolun 4 adımını yürüdü. Okula ulaşmak için kaç parça yolu kalmıştır? Şimdi evet, 17'den 4 çıkaracağız. 4 parmağımızı açıyoruz. 17'den geriye doğru sayıyoruz. 16, 15, 14, 13. Evet, geriye 13 parça yol kaldı. Tarık 20 parça yolun 4 adımını yürüdü. Okula ulaşmak için nokta kaç parça yol kaldı? Evet sevgili öğrenciler, 4 parmağımızı yine açıyoruz. 20'den geriye doğru sayıyoruz. 19, 18, 17, 16. Evet, Tarık'ın da 16 parça yolu kalmıştır diyoruz. Kitabımızın 88. sayfasındayız. Evet, birlikte yapalım kısmı var. Papatyanın 12 yaprağı var. Rüzgarda 2 yaprağı koptu. Papatyanın kaç yaprağı kaldı? Papatyanın yaprak sayısı arttı mı? Eksildi mi? Evet, toplam 12 yaprağı vardı. 2 tanesi koptu. Evet, toplam 12 tane yaprağı vardı. Buradaki gibi 12 yazıyoruz. 2 tanesi bakın buradan koparak ayrıldı. Bir tanesini ayırıyoruz. 12'den 2 çıkarsa 10 kalır diyoruz. Evet, papatyamızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaprağı kalmıştır diyoruz. Eksilme işlemi eksi işaretiyle gösterilir. Evet, bu işaretimizin adı eksi işaretidir çocuklar. Çıkarma işleminde bunun bir tanesini kullanırız. 12'den 12 eksi 2 eşittir 10 eder. Evet, bir de yazıyla görelim. 12 eksi 2 eşittir 10. Sıra sizde. Aşağıdaki resimde birinci tırtıl ikinci tırtıldan kaç boğum uzundur? Birinci tırtıldan kısa, ikinci tırtıldan uzun bir tırtıl çiziniz. Evet, sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Turuncu tırtıl 15 boğumdan oluşuyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci tırtılımız 8 boğumdan oluşuyor. Evet, biz de birinci tırtıldan kısa, yani 15'ten daha kısa 14, 13, 12, 11, 10, 9. İkinci tırtıldan uzun bir tırtıl çiziniz demiş. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Evet sevgili öğrenciler, 10 boğumluk bir tırtıl çizdim buraya. Siz de 8'den daha uzun olacağı için 10 çizdim. 9 yapabilirsiniz. 10 boğumlu, 11, 12, 13, 14 boğumluya kadar yapabilirsiniz. Çünkü diyor ki bize 15 ile 8 arasında bulunsun. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayınız. Sağlıklı, mutlu